Hocam bir silah. Cheater bitch. Cheater bro. Bro cheater cheater. Bro cheater. Cheater man. Vurma. Stop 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 bro. Stop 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 stop. Bro. Ah. Bro. Kahpelik yapma lan. Öldürmeyecektik oğlum seni. Manyak adam ya. Ay. Salak ya. Yojima yojima yojima. Ma juma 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 juma. Juma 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 juma. Juma juma juma.
操你妈！
İçeride mi?
Bilmiyorum. Canı çok az. İyiyim ben. Gel tut. Aa! Şerefsiz ya. Alanın ucunda bekliyorum.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kaskımı aldı ya.
Alırsın kaskı ama eşit attım galiba. Yo bro, yo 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 yo. No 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 bro, no bro, no bro, no bro, no bro. No bro. No bro. Up up stop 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 bro. Stop please. Stop please. Stop please. Stop please. Stop please. Stop please. Stop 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 bro. Stop bro. Stop bro. Stop.
Go bro. Go bro. Go bro. Go go go. Go fast. Go fast. Go fast. Go fast. Go fast. Fast fast fast. Go diver. Go diver. <laughs> Ay. Ay. Allah'ım yarabbim ya. Adam ne olduğunu anlayamadı. İlk başta ayıkamadı böyle bir düşündü ne yapacağım ne yapacağım diye.
Ben dedim ya bu arkamız gelir. Şurada. Canı bir.
Açım yok.
Wipe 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 wipe. Oğlum wipe'la şunu artık.
Yo man, yo man, yo man, yo man.
<laughs> Löp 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 löp.
Adam havada vurdum ya. Salak adam ya.
İtoğlu iti görüyor musun lan? Buradan arkamızdan gelmiş la.
Bunlardan kask var bunda, haberin olsun. 8x var.
Emirhan şunu alsana.
Of. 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 Ay. Yeah boy. Yeah boy. Yeah boy. Cuma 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 cuma. Oğlum az daha tutuyordu lan bizi. Manyak adam. Yeah boy. Yeah boy. Yeah boy. Cuma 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 cuma. Dikkat et. Ben şimdi onu bekleyeceğim.
Oğlum diğer adam oynayacak bizi. O adam yem zaten. Şey.
Oo! Adam geldi şu kırmızı eve. Yeah boy, yeah man, yeah man, yeah man, yeah boy, yeah boy. Nereye gidecek bu? Durdu. Oo! Hadi yavrum yüksel.
Araba ile. Canı yok arkadaşının ya. Canı yok, helal.
Oo!
Helal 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 helal.
Oo! Oo!
Çektim direkt. Uzatın. Tamam, bize biraz sıkma, ben koşuyorum ileriye.
Gidelim mi?
Ben koşuyorum, ister gel ister gelme.
Geliyorum.
Bir daha vurdum. Öldü.
Ay.
Yürü.
Ah. Biri kayada, biri de sağ taşı, tamam mı?
Biliyorum biliyorum. Çok az attım zaten birine.
Nako kaya.
Lan geldi ya.
Adam 8 yıldır 7 yıldır PUBG oynuyor. Ya senin gibi eski.
Bot taklidi yapıyor. Fark ettin mi?
Kim yapıyor? Ses kapalı oyunda. Bir boost at şu iki evin arasına kafayı vur ya.
Yok be, vurdum ya. Gerek kalmadı. Dur şöyle de gidip dalga geçelim şunda.
Nice shot.
Yo man, yo man, yo man.
2x SKS.
Yo man, yo man, yo man, yo man. Bir de 6x alıp da vuramıyorlar ya, deli oluyorum böyle ya.
Birazdan bir yerden mermi yiyeceğim. Haberin olsun.
İyi be abi. Ne yapıyorlar orada? Ay. Hadi. Aha. Bay. Arkadaşın nerede kardeş? Abi sen. Ay bir canken vurdum.
Güzel.